Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın iki bin yirmi altı yılı bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye son yirmi üç yılda sanayide, teknolojide, üretimde sessiz ama devrim niteliğinde bir dönüşüm yaşamıştır. Bugün iki yüz elli milyar doları aşan bir gücümüz vardır. iki bin ikide insansız hava aracı dahi hayal iken bugün dünyanın en gelişmiş SİHA'larını üreten, TOGG'u yollara çıkaran bir Türkiye vardır. Ve bütün bunları biz yaparken ne yazık ki karşımızda her zaman engellemekle, küçümsemekle meşgul bir muhalefet vardı. Evet, TOGG maket dediler. Bugün yollar TOGG'la dolu. İHA'lar oyuncak dediler. Bugün o oyuncaklar dünyanın dört bir yanında Türk mühendisin adını göklere yazmaktadır. Uzaya çıkamazlar dediler. Biz ilk Türk astronotumuzu uzaya gönderdik. Bu millet artık kuru lafla değil, eserle, icraatla ilgileniyor. Bu bütçeyle yerli üretim ve Ar-Ge yatırımları daha da güçlenecek. KOBİ'lerin dijital dönüşümü hızlanacak. Teknopark ve girişimcilik ekosistemi büyüyecek. Türkiye'nin küresel sanayi ligindeki yükselişi kararlılıkla sürecektir. Kadın emeği ve zekası olmadan kalkınma olmaz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir toplumu kalkındırmanın en kısa yolu kadını üretime katmaktır öngörüsünü parti olarak şiar edindik. Bugün kadın mühendislerimiz, yazılımcılarımız ve girişimcilerimiz dünyaya yön vermektedir. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın destek programlarında kadın girişimcilerin payı her yıl artmaktadır. Bu sadece ekonomik değil, toplumsal dönüşümün de bir göstergesi olmuştur. Yıllar önce Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde başlayan Sıfır Atık Hareketi tüm dünyada büyük farkındalık yaratmış, Türkiye'yi bu alanda söz sahibi yapmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde Türkiye yüzyılı başlamıştır. Her türlü engellemelere rağmen bu ülkeyi büyütmeye devam edeceğiz. Biz konuşan değil, çalışan Türkiye'nin tarafındayız.